Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda iki bin yirmi iki T Y T Türkçe soruları hakkında şöyle bir konuşmuş olacağız. Aslında herkesin en çok merak ettiği ve herkesin en çok zorlanmış olduğu kısım da burası diyebilirim arkadaşlarım. Gelen yorumlara istinaden Türkçe biraz zor olduğu söyleniyor. Tabii sizlerin de görüşü önemli. Lütfen sizler de görüşlerinizi yorum kısmına belirterek Türkçe'de hatırlamış olduğunuz soruları veyahut da zorluk düzeyini, zorlanmış olduğunuz tüm kısımları şöyle yorum kısmına belirterek bilgi alışverişinde bulunmuş olun. Zaten halihazırda bir canlı yayın açtım. Muhakkak size de o canlı yayına bekliyorum arkadaşlarım. Orada bir soruların hepsini şöyle bir değerlendirmiş olalım. Herkes şu an orada toplanmış durumda. Ben zaten yorum kısmına sabitleyeceğim. Sizleri de muhakkak oraya bekliyorum arkadaşlarım. Tabii bunların dışında, e, ulaşmış olduğum biyoloji, kimya, fizik, din kültürü, felsefe, tarih, coğrafya hepsini size aktarmış olacağım. Tabii şu an sizler de Türkçe sorularını hatırlamış olduğunuz kadarıyla yorum kısmına belirtin. Zaten zamanı geldiğinde sonuçlar açıklandığı takdirde tercihlerimi nasıl verebilirim veyahut da ben nereyi tercih etsem daha iyi olur, hangi bölümün önü açık, bunların hepsini zamanı geldiğinde değinmiş olacağız. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirerek ve ailemize katılarak ücretsiz tercih danışmanlığından yararlanmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. O zaman ben yorum kısmına sabitleyeceğim canlı yayını. Sizi canlı yayında bekliyorum sevgili arkadaşlar.